Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman.
Ben Özel.
Bugün karşınıza mutfağımızda geldik. Mutfağımızda sizlere çok güzel bir içerik çıkartacağız. Söz verdiğimiz...
Uçi.
Göz söyleme hemen öyle. <laughs> Ben bunu çıkartacaktım. Sushi yapıyoruz arkadaşlar. Instagram'da oylama yaptık. Bayağı insan, 677 mi 777 kişi falan sushi yapımını izlemek istedi. Biraz Türk usulü olacak. Güzel soslar falan da katacağım içlerine. Güzel şeylerim var. Tariflerim var. Güzel araştırmamı yaptım. Zaten sushi yaparken izlemişsinizdir. Instagram'dan takip edenler bilir. Etmeyenler de bilemem.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yapacak pek de bir şey yok. Sushi yapımı başlıyor arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Buyursunlar efendim. Hey, önce pilav. Ben önce eldiven takayım. Bu arada sizlere çok güzel bir işbirliğinden haberdar etmek isterim. 22. Cadde Ocakbaşı bizlere sponsor oldu. Yemek videolarımızın artık sponsoru onlar. Yemek videolarımızda bize sponsor oldukları için çok teşekkür edelim onlara sizlerin huzurunda.
Evet, teşekkür ederiz.
22. Cadde Ocakbaşı. İlerleyen saniyelerde çok güzel bilgiler vereceğim zaten onlarla alakalı. Şimdiden başlamadan önce <laughs> teşekkür ederim sizlerin huzurunda.
<laughs> Şimdi benden ne isten?
Senden bir şey istemem. Bunun içine bir bardak isterim. Evet, gene bir bardak faciası. Hangi bardağı kullanalım?
İşte oradan bir tane al, ne fark eder? Al bunu.
Su bardağı lazım.
Bunu al, yarısına go.
Çok büyük olacak.
Tam yarısına go. Olur.
Çok bilir.
Demek ki bilirim.
Demek ki bilir.
Az buçuk bir şeyler.
Baldo pirinçten yapalım.
Olur.
Yoksa kırık pirinç, kırık pirinçle. Sushi'yi kırık pirinçle yapın arkadaşlar. Kırık pirinç en iyisi. Çünkü kırık pirinç daha güzel yapışır birbirine. Bu arada yıkamadan koymak en önemlisi.
Tamam.
Tamam. Sushi. Dun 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 dun.
Sushi.
Şimdi biz buna yarım koyduk. Bir dolu su koyacağız. Yoksa ne koyduk? Bir bardağa iki bardak koysak.
1'e 2.
Tamam, o zaman şimdi bunu full doldurup koyarsam yetecek.
Yeter. Hatta öyle güzel güzel lapa olur.
Lapa olması önemli zaten. Lapa olursa çok güzel olur. Bugün ne <laughs> yiyeceğiz? Var ya bir tane sakallı. Bugün vurur böyle. Bugün ne yiyeceğiz? Sakallar da böyle yapar. Korktun ama biraz.
Korkmadım. Başka bir şey oldu.
Pilavımızın olması biraz uzun sürecek. Onlar olurken biz geri kalan malzemelerimizi hazırlayacak. Bunu bir örte... Aa, buna sıcak su koysak daha güzel olacaktı.
Bir şey değil. O artık oduk.
Mal gibi şey soğuk su koyduk buna. Artık koyduk dediğin gibi. Çok da hihi. Evet. Bu burada kaynaya dursun. Biz malzemelerimizi alalım.
Evet.
Yengeç bacaklarımız. Ben çiğ balıklayacağım. Yani somon füme ve yengeçleyeceğim. Sen de şeyle yiyeceksin? Ton balığı.
Ben de ton balığıyla yiyeceğim.
Bunu yıka da ver. Somon fümemiz. Tamam. Philadelphia mayonez de ver.
Veriyorum.
Salatalıkla başlıyoruz.
Evet, ben yine iş başındayım.
Evet.
Bu işte önemli olan bıçak. Sushi'yi keserken bıçak çok önemli. Bu bir. Bu iki. Rahat yap.
Sizin sushi tercihiniz nasıl arkadaşlar? Bize lütfen yazın. Benim gibi sahte sushilerimi <laughs> seversiniz yoksa Tuğman gibi gerçek çiğ balıktan oluşan.
Benimki de gerçek değil ki.
Yani daha çiğ.
Benim somon füme ama bu evet. Yengeç bacağı biraz evet.
Bana da ver.
Bunu bir karıştıralım. Buna sıcak su koymadığım için çok pişmanım bu arada.
Bir şey olmaz. Biraz uzun sürecek o kadar.
Evet, bu malzemeleri de keselim. Dünyada en çok sevdiğim şey yengeç bacağı.
Ben de severim.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım videolarımızdan memnunsunuzdur. Seviyorsunuzdur umarım videolarımızı. Sizlere güzel içerikler çıkarmaya kendimizce devam ediyoruz. Sürprizi söyleyelim.
Oo, çok güzel bir sürprizimiz var size.
Bir değil bir seri olacak.
Evet, seri halinde.
Çok güzel seri halinde bir sürprizimiz var. Bence şimdiden bozmayalım sürprizi. İlerleyen zamanda söylerik çünkü güzel videolar gelecek. Sizlere kesinlikle temin edebilirim bunu. Kesinlikle söyleyebilirim. Çok güzel, çok eğlenceli, maceralı, özel için maceralı <laughs> videolar gelecek. Eminim sizler de beğeneceksiniz ama bir böyle bana güvenin. Senin ton balığını da açtım. Evet, ton balığı da hazır. Fümemiz burada. Füme koyalım buraya biraz. Somon füme ne güzel bir şeydir ha. Seninkine somon füme de koyabilirik istersen.
Yok, ben istemem.
Çok güzel bir şey ama. Somon füme dünyanın en güzel şeyidir. Biraz daha acıktım.
E sen orada yarısını yedin, yutkundurun beni burada.
Biraz daha acıktım ben. Pilavımız kaynarken sizlere biraz önce bahsettiğim sponsorumuzdan bahsedelim. 22. Cadde Ocakbaşı. Bizlere sponsor girdikleri için tekrardan çok teşekkür edelim onlara. En yakın zamanda rezervasyon yaptırabilirsek, çünkü biraz yoğun kendileri <laughs> her zaman olduğu gibi full. Rezervasyon yaptırabilirsek oranın da bir tanıtım videosunu, bir kebaplarını,
Hı hı, gene yalanı. <laughs>
<laughs> bir böyle şeftalisini, pirzolasını sizlere de tavsiye ederim. Videolarından, fotoğraflarından gördüğüm kadarıyla mükemmel işler çıkartıyorlar. Zaten çoğu bilir bence izleyenlerimizi ama bilmeyenler için biz yine de bir oraya gidip onlarla oturup sohbet, muhabbet, efendime söyleyeyim oranın yemeklerini tatma, sokak lezzetleri videosunda da uğrayabiliriz oraya.
Evet, bence de. Yemek.
Ayrıyeten oranın meşhur şeyleri de çok güzel, müzik eşliğinde çok böyle tam böyle güzel bir ortamı varmış dediklerine göre.
Şey gibi mi böyle şimdi söyledikleri bu yeni nesil meyhane.
Yeni nesil. Sen var ya. <laughs> Bu ne?
Değilim, bilmem, yapamıyorum.
<laughs> Yeni nesil meyhane. Çok güzel geceler geçirebileceğiniz bir yer. Alkollü bir mekan bu arada. Onu da belirtelim. 22. Cadde Ocakbaşı. Zaten açıklamalara ben linkini koyarım. Pilavımız olana kadar sizlere veda ediyoruz. A few minutes later sonra buradayız.
A few moments later.
Evet, bunun pedi nerede?
Hedi.
Sushi pad. No no no, sen çekil kenara ya. Sen kenara çekil. 1.55 boyundan.
Kaçtır boyun? 1.65.
1.64. Ben kısa değilim.
Evet, bacak boyu uzun onun. 54 santim bacağı var. Evet, buyursunlar, buyursunlar. Ne almaya çalışıyorum sizce? Yorumlarda belirtin. Bu tek mi ikili mi? Tek.
Tek.
Tek tek.
Hadi bakalım.
Bıraktılar beni tek tek. Bu bir de sunum tabağı çıkarman lazım bize ama. Hadi sen bizi video çekmen lazım.
Tamam, çekeceğim.
Sunum tabağı çıkartıyor şu an. Ondan sonra gelip beni videomu çekecek. Hadi geç bakalım boy.
Ben işimin başına geçeyim bakalım.
Çekiyor mu?
Çekiyorum. <laughs> Allah'ım.
Tamam, burayı da çek arada bir. Evet.
Bu seninki. İlk seninkini hazırla bakalım.
Bir tane kendiminkinden yapayım, sonra seninkilerine geçerim. Kenarlardan alayım çünkü hala daha sıcak. Bunu siz evde yapacağınızda soğumasını bekleyin. Benden size tavsiye, parmaklarınız yanar yoksa. Soğusun, öyle yapın. Çok da bir şeye gerek yok. En baştan ve en sondan biraz boşluk bırakmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim şimdiden. Bak buraları da en kenarlarını bu sağdan sola doldurabilirsiniz ama bu en başını full doldurmayın. Benden size tavsiye. Yani yine de sarabilirsiniz ama çok çok usta olmak gerekiyor. Ben usta olmadığım için ondan mütevellit böyle yapıyorum.
Dert etme, sen benim ustamsın. Benim mutfağımın ustası.
Usta, iyi.
Konuşamadım.
Ustası.
Ustası.
Benim mutfağımın ustası. Çocuklukta kumdan kaleleri yapardık denizde. Aha, ben şu an onu yaparım. Kumdan sushi. Oo, çok güzel olur ha. Bu arada sushi'de en önemli şey bıçak. Bıçak koleksiyonumda çok yakında sizlerle çok güzel bir koleksiyon videosu gelecek. Hazır olun. Tanıtımlarını da eğer isterseniz bu videonun altına şey halinde yazın. Evet, bu tamam bebek. Önce kendiminki.
Evet.
Okey, okey. Bağırma, bağırma. Hıçkırık tuttu, bağırma. Biraz bundan. Çok kalın olursa olmayacak bu arada. Bir tane de bundan ya. Çok da şey etmeye gerek yok. Çok kolay bir şey aslında. Pilavın şeyini tutturmak biraz önemli. O da normal. Türk ev hanımları zaten bilecektir kıvamını. 1'e 2 koydum ve pirinci yıkamadım. Özel hassas noktası bu.
Aslında birazcık lapa olması lazım. Bizim köylü oldu ama onların pilavı, yaptıkları pilav öyle tane tane değil, daha lapadır.
Nasıl yani? Bu işte.
Evet. Yani normal Türk hanımları tane tane yapar ya, öyle değil.
İşte yıkadıkları için. Bunu yıkarsan öyle olur.
Şimdi mayonezi koyuyorum.
Evet. Bizim evde her zaman kızarmış susam olur. Bu onun içine, üstüne de koyabilirsiniz ama ben yaptığım sosun içine de biraz susam katacağım için çok koymuyorum şu an. Sen susam isteyin.
Yok. Üstüne belki birazcık.
Evet. Evet. Biraz çok sıkmış olabilirim. Yandan sağdan soldan patladı ama daha güzel olur öyle.
Daha güzel.
Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Pilavı koyarken eğer eldiven kullanmayacaksınız, ellerinizi biraz ıslatın yoksa çok yapışır ellerinize. Biraz ince kesiyorum kendime. Biraz daha kalın kesmem lazım.
Çok güzel bir koku gelmeye başladı. Acıktım ha. Sushi'den de doyulur mu ya?
Sen yanında pilav kaşık var. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi özelinkini yapıyoruz. Sen hani de yapabilirdin bunu? Dün hava cıva.
Evet, biz birazcık bu konuda <laughs> of bazen ağzımı tutamam.
Hadi. Buyur. Biraz da kameraman ben olayım.
Yani eldiven neyse.
Ne eldiven? Takacaksın eldiven.
Ben niye yiyeceğim? Niçin eldiven takıyorum acaba?
O sıcaktır bebeğim. Seni korumak için derim.
He. Bakalım nasıl batırıp çıkaracağız. Şimdi sıralamayı kendime göre yapabilirim yoksa bunun bir sıralama usulü var.
Önce pilavı koy, ne istersen yap ondan sonra bebeğim. Nasıl yani kendime göre ya?
Ben yiyeceğim.
Ne?
İstediğim gibi yapamazdım yani.
Bakalım anlattıklarımı dinlediler mi?
Hı. Burayı boş bırakacak dediğin değil.
Üstü boş bırak, kenarları devam.
Yani burayı.
Çok kalın yapma, çok kalındır o. Biraz daha ince. Kameramanlıkta bir çığır açtım, giderim ha.
Eldivenler de büyük yani daha büyüğü yok muydu bu eldivenlerin?
Tamam, çıkart sıcak değilse. Zaten sen sıcağa dayanıklısın.
Daha yer.
Yemem aşkım.
Tamamdır değil mi? Bence yeterli kadar.
Kenarlar biraz daha yay. Bir daha dedi bana ben yaparım, ben öyleyim, ben böyleyim. Hadi bakalım.
Abartma, o kadar da demedim yani, yaparım dedim. Nedir rulolamak dedim. Dedim de dedim galiba biraz.
Şu an iyi gider bu arada.
Evet. Ton balığımı da koyayım.
Hepsini koyuyorsun.
Evet.
Saramayacaksın ha.
Dedin o zaman alırım bir miktar içinden aldım.
Neyse biraz yay.
Bundan da koyacağım birazcık olur.
Tamam. Hadi bakalım. Bu arada çok güzel bir şey yengeç bacağı ya. Sevenler alta bir yoruma gelebilir mi ya? Buna bak.
Salatalığımı da koyayım. Bir incecik daha alayım. Bunu değil, onu isterim.
Seven bu mayonezi? Hiç de sevmezmiş.
Senin yüzünden oldu bunlar hep. Ben mayonez yemezdim.
Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok.
Ya.
Beni izlediysen nasıl başlattığımı gördün. Evet, ilk oradan başla. Dolma sararmış gibi. Aman anam. Bazuka. İyice sık kendini, iyice sık.
Ama beni böyle heyecanlandırma.
Tamam. Nasıl yaptığımı gördün. Evet, evet, evet. Aferin.
Hı.
Fena değil. Öyle değil, öyle değil. Ne yapan?
Tamam işte ilerle diyorum.
Hı?
Allah Allah.
Bozulur aşkım, yandan fışkırırsa ne yapacaksın?
Fışkırsın iyidir öyle.
Fışkırık bombası.
Evet.
Tamamdır. Kesmesine bıçağa çok dikkat et ha.
Kısmet. Sushi ustaları size rakip geliyorum.
Çok ince kesen dik durmayacak. Evet, o kalınlık daha iyi.
Gelemiyorum.
<laughs>
<laughs> Aman parmacığımı da kesiyordum.
Yanlış tutan zaten tutma şeyini. Neyse, alışacağım.
Evet, bu da benim yaptığım. <laughs>
Çok çirkin.
Sensin çirkin.
<laughs>
Bu da benimkiler.
Zaten sosunu beraber koyacağız. Onun için şey yapabilirim. Sen de ister misin acı aspirli sos?
Tabii acıyı severek.
Güzel bir sos yapacağım şimdi üzerine.
Gene acıyı severim dediğime umarım ben pişman olmam.
Onu da izleyin. Dizmeyi de bilmez. Neyse. İlk defasına göre bence gayet iyi yaptı. Evlilik böyledir işte.
Bunlar da nazarım olsun.
Neyler nazarın olsun.
Bunlar.
Ne için? Onlar da konu olacak bebeğim.
Biraz kötü oldu.
Zaten biz yiyecek ya. Müşteriye vermeyecek. Müşteri olsaydı.
Bana 45 dakika laf söylediğin sağı solu çeken ha. Gene bana laf söyler söyler dönüp hepsini yanlış.
Öyle mi? Unuttum. Ben kameramanlıktan ne anlarım aşkım? Ben şönüm.
Wow, <laughs> ne oldu, ben kameramanım.
Tabii mi? <laughs> Evet. Sosumuz için. Sos da değil aslında. Daha önce bundan yaptığımızda arkadaşlar, bu sushi'den yaptığımızda biz daha önce bu üstündeki yosun bize sert geldi. Ondan dolayı onu yumuşatmak için böyle hafif soğuk tarzda şey yapmak istedik. Yaklaşık böyle yarım şey kaşığı, yarım yemek kaşığı, hatta bir yemek kaşığı koyalım, hepsini etsin.
Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
Ha, abone diyebildin.
Evet. <laughs>
<laughs> Çok ilginç. Normalde abone diyemez. Çok heyecanlandım.
Abone derim.
Abone der.
<laughs> Abone.
Abone. Evet. Kokonat yağımızı koyduk. 2 yemek kaşığı kokonat. Aspir. Aspir bilenler bilir. Nasıl bir cümle ha? Bilenler bilir, bilmeyenler bilenlere öğretsin. Biraz aspir. Pul biber de alabilirim. Bu aspir ne kadar? Bir tutam. En gıcık olduğum şey bir tutam derler ya böyle koydukları şeye. Bir tutam bundan. Bir çay kaşığı pul biber. Çay kaşığı pul biberimizi de koyduk. Altını kapattık. Şu an altı kapalı ocağımızın. Bir rengini göstermek için böyle kaldırayım sizlere. Siz görmezsiniz şu an rengini. Birazdan göstereceğim ben <laughs> rengini. Çünkü olmayacak böyle. Hafif sıcağında çok çok az ısıttık kokonat yağını. Pul biber ve aspir kokusu
Bunu zeytinyağıyla yapamazdık.
yapardık ama yapmak istemedim.
Oo, çok güzel.
Çok kötü kokacaktı zeytinyağının. Sosumuz bu şekilde.
Şey gibi mantının üstüne şu.
Oha!
Ona benzettim, ne bileyim.
<laughs> Kokonat yağı. Ha, rengi?
Aha, rengi.
Evet, rengi evet o şekilde.
<laughs>
<laughs> Aldık biraz.
Benimkine çok değil ha, öyle ucun.
Daha önce bunu şeyciler yapmadı değil böyle bir şey.
Hiç görmedim, hiç de yemedim.
Belki de sushi'ye bir yön verdik şu an. Bunu gece uyurken buldum. Nasıl yumuşatabilirim, nasıl yumuşatabilirim? Dedim bu şekilde yumuşatan. Ben de ilk defa deneyeceğim bu arada. Daha önce ben de denemedim bunu. İlk defa sizlerle birlikte yapıyorum bunu. Biraz saçmalamış olabilirim ama bence işe yarayacak. Yumuşatacak yani. Seninkilerin hepsine çok koymadım. Böyle damla damla koydum seninki.
Yaşa.
Yaşa bebek. Tadıma geçebiliriz. Biraz susam koymak isterim ben benimkilere.
Sen?
Susamımızı da koyduk. Buyursunlar efendim.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun. Şimdi bizimle aynı anda yapan var mıdır acaba? Ben kesin her yere batırdım bunu.
Varsa lütfen bize yazın.
Yorumlar kısmında buluşalım. Yapanların yorumlarını çok merak ediyorum.
Çok beğendi belli ki. Çok güzel oldu ha. Seninkinden bir tane alıyorum.
Tabii alabilirim.
<laughs>
Sushi ustaları size rakip geliyorum.
Ben değil. O geliyor. <laughs> O kadar iddialı değilim maalesef. Seninki çok güzel oldu ha.
Şey yapalım.
Ne?
Videomuzu da devam ederek.
Çok güzel.
Rahat rahat.
Gel ayakta bitirelim. Evet ha dostlar, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. 22. Cadde burada. Ocakbaşı'na sizlerin huzurunda teşekkür ediyoruz. Yemek videolarınıza sponsor girdiler. Oraya da burada. Oreo, Oreo. <laughs> Tekrardan teşekkür ediyoruz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sizleri seviyoruz. Bir sonraki yemek videosunda, bir sonraki macerada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın efendim.
Hadi yiyelim.
<laughs> Haydi yiyelim.